Birçok aksesuara Yusufçuk böceği ilham veriyor. Özellikle son yıllarda kolyeler, bileklikler ve küpeleri Yusufçuk deseni süslüyor. Yusufçuk böceği birçok milletin kendine özgü sebeplerle ilgi duyduğu, değişik ve parlak renkleriyle hayranlık uyandıran her anlamda efsanevi bir böcektir. Peki kökeni dinozorlardan bile eskiye dayanan en yaşlı böcek olduğu söylenen Yusufçuk böceği neden bu kadar önemlidir? Bu alımlı böceğe her millet kendi kültürüne göre anlamlar yüklese de en çok kabul edilenleri aşk, sadakat ve cesarettir. Böylesine güçlü kelimeler sadece romantizm amaçlı oluşturulmamış, bilimsel bir temel üzerine inşa edilmiştir. Dişi yusufçuklar doğası gereği birleşme sırasında erkeğin kafasıyla bir bağ kurar ve buradan beslenirler. Erkeklerse hayatları boyunca sadece bir kez birleşebileceğini bilerek bu bağın kurulmasına izin verir. Dişisiyle birlikte olmanın mutluluğuyla ölümü kabul eder. Bu sebeple cesaretin, tutkunun, aşkın ve sonu ne olursa olsun vazgeçmemenin simgesidir bu mucizevi böcekler. Yusufçuklar, Odonata takımı altında tasnif edilmiş böceklerdir. Odonata, dört kanatlı, uzun karınlı ve etçil böcekleri bulunduran bir takım. Kompleks yapıdaki gözleri şaşırtıcı şekilde tasarlanmış, güçlü ve şeffaf çift kanatları ve aerodinamik yapıdaki uzun gövdeleri sayesinde aynı takımdaki diğer böceklerden ayırt edilirler. yedi ay kadar ömürleri olan yusufçukların her bir gözünde yaklaşık yirmi dört bin petek göz bulunur. En eski fosilleri üç yüz yirmi beş milyon yıl öncesine kadar ulaşan yusufçukların günümüzde yaklaşık üç bin türü mevcuttur. Yusufçuğun bağımsız olarak çırpan kanatları ve vücut yapısı uçarken çok farklı manevraları yapmasını sağlar. Sabit gibi dururken birden avını yakalar. Avustralya Milli Üniversitesi Görsel Bilim Merkezi'nde çalışmalar yapan Akiko Mizutani ve yine Avustralya'da bulunan Savunma Bilim ve Teknoloji Kurumu'ndan Doktor Jawan Kal'a göre Yusufçuk bir algı yanılması oluşturarak hızlı hareketlerini gizler. Yusufçuğun dört kanadı etrafa önemli miktarda hava akımı yaymasını temin eder ve avına saldırırken kendisini dengede tutmak için gerekli şartları sağlar. Bu hava akımı ve Yusufçuğun yapabileceği karmaşık manevralar araştırmacıları hayrete sevk eder. Bir Yusufçuk avına saatte elli kilometre hızla yaklaşırken bile karmaşık manevralar yapabilir. Akiko Mizutani'nin gözlemlerine göre avını kovalayan yusufçuklar savaş pilotlarının sadece hayal edebileceği kompleks manevralarla düşmanlarından gizlenir. Bu ifade yusufçukların dünyadaki en çevik ve manevra kabiliyeti en yüksek böceklerden biri olduğu gerçeğini vurgular.
Yusufçuklar çeviklik ve hızlarını tam ihtiyaç duyulduğu şekilde kullanan çok yetenekli böcekler olarak yaratılmıştır. Yusufçuğa sonsuz bir ilim, hikmet ve keremle bahşedilen dört kanat hızını ve çevikliğini sağlar. Bu kanatlar şeffaf, güçlü ve esnektir. Kanat açıklığı on altı santimetreye kadar uzanabilir. Ön ve arka kanat çiftleri farklı şekillerde yaratılmıştır. Teorik ve uygulamalı mekanik profesörü Jane Wang tarafından Cornell Üniversitesi'nde yürütülen bir araştırmaya göre Yusufçuk böceği ağırlığını desteklemek için hava direncini kullanır. Uçaklar üzerinde yapılan birçok araştırma, uçuş verimliliğini azaltan hava direncini en aza indirmeye odaklanmıştır. Nazenin Yusufçuk, gövdesini taşımak için aerodinamik direnci kullanmak üzere ilhama mazhar olur. Yusufçuk'tan çok etkilenen Doktor Kahl şunları ifade eder. Bir Yusufçuğun yapabildiklerini taklit eden bir uçağımız olsaydı, o zaman kimsenin sahip olmadığı bir şeye sahip olurduk. Savunma sanayinde araştırma yapan bilim insanları, Yusufçuk'tan ilham alarak savaş uçaklarının düşmana fark etmeden yaklaşması ve yüksek manevra kabiliyeti gibi konularda araştırmalar yapar. Bu böceklerin uçuş kontrol özelliklerinin yeni uçaklarda ve helikopterlerde uygulanabileceğine inanan bilim insanları bunun için son derece girift bir tasarıma ihtiyaç olduğunun farkındadır. Westland Aircraft Company tarafından tasarlanan ilk helikopterin adının Dragonfly yani Yusufçuk olması tesadüf değildir. İlk helikopter Yusufçuk böceğinin kaba ve basit bir taklidi olarak üretilmiştir. Bütün bu gözlemler ve tespitler sadece teknolojik bilgi birikimimizi artırmakla kalmıyor. Tekvini ayetlerin merak ve hakikat aşkıyla okunmasıyla marifetullah ve muhabbetullah'a da vesile oluyor. Her şey bir damlayla başlar. O damla sızıntılar yol alır, büyür, yollar bulur ve insanlığa nice faydalı çağlayanlara dönüşür. Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğenin. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Hoca Efendi'nin ulema kimliği ve insani yönlerini daha yakından tanımak isteyenler için Doktor Ahmet Kurucan'ın yazdığı Hatırdan Satıra kitabı süreyya kitap nokta com'da.